E, diyabet, daha sık bilinen adıyla şeker hastalığı, tüm dünyada hızla artış gösteren en önemli sağlık sorunlarından biri. bin dokuz yüz yirmi bir yılında insülinin keşfiyle ve bu sayede dünyada milyonlarca hastanın tedavisinde çığır açmasıyla Doktor Frederick Banting'in doğum günü olan on dört Kasım tarihi tüm dünyada Dünya Diyabet Günü olarak kutlanıyor ve etkinlikler düzenleniyor. Temel amacımız önlenebilir ciddi organ hasarları ve hayatı tehdit eden sorunlara yol açabilmesi mümkün olan diyabetin fark, toplumdaki farkındalığını artırabilmektir. Güncel verilere göre ülkemizde yaklaşık yedi milyon e, diyabet hastası olduğunu biliyoruz ve bu sayı da erişkin nüfusumuzun yaklaşık yüzde on beşine denk geliyor. E, bu da bizim diyabetin e, tahminlerden çok daha hızlı bir şekilde artış gösterdiğini düşündürmektedir. Diyabet hastalığının ülkemizde olduğu gibi dünyada da bu kadar hızlı bir seyirle izlemesinin en önemli sebepleri sağlıksız beslenme, fazla kilo, hareketsiz yaşam tarzına alışılmış olmasıdır. Tip iki diyabet dediğimiz daha çok erişkinlerde görülen diyabet türünün yaşam tarzı değişiklikleriyle önlenebilmesi veya ertelenebilmesi mümkündür. Diyabet hastalığında genetik etkenlerin de rolü var. Ancak e, hareketsiz yaşam ve kötü beslenme gibi çevresel faktörler hastalığın gelişmesinde bugün çok daha etkindir. Diyabet hastalığına sıklıkla kalp damar hastalıkları, hipertansiyon, kan yağ değerlerinin yükselmesi, karaciğer yağlanması gibi ek hastalıklar da eşlik etmektedir. Kan şekeri kontrol altında tutulamazsa böbrekler, kalp, gözler ve damarlar üzerinde geri dönüşümsüz hasar oluşabilmektedir. Bu da hayati riski beraberinde getirir. Diyabetle olan bu organ hasarlarının en önemli nedeni kan şekerinin uzun süre yüksek seyretmesidir. Kan şekeri ne kadar uzun süre yüksek kalır ve ne kadar yüksek olursa bu olumsuz etkileri oluşturma riski o kadar artar. Ancak yaşam tarzı değişiklikleri ve uygun tedavi ile hekim hasta işbirliği ile kan şekeri dengede tutulduğunda tüm bunların önüne geçilebilmektedir. Bu nedenle diyabet için farkındalık, erken tanı, tedavi uyumu, hareketin artırılması, fazla kiloların verilmesi oldukça önem taşımaktadır.